Arkadaşlar.
Ay çok uykum var, bilmiyorum neden.
Hmm, yumurtalık ona sığmayacak. Ne yapayım? Şu eşyaları bunun içine yerleştireceğim. Sığdı vallahi. <laughs> Yumurta dolaba kaldırayım. Şimdi yumurtaları koydum arkadaşlar. Onun üstüne de şu çay, tuz, şeker, onları koydum. Ee, şöyle tuzluğumu da aldım. Kahve. Allah'ım burada kahve içer gerçi ya. Doğru ya. Kahveyi ben bırakayım. Şu bulgur, zerdeçal, zencefil de aldım. Şöyle bulaşık süngerini bilmem neyini aldım. Ee, şu bulaşık bezini alacağım arkadaşlar. Yenisine gelince kullanacağım. Bunu orada kullanır atarım. Yani o süngeri falan kullanıp atacağım. Sonra bitki çaylarını da koydum. Ee, şunlar lazım olacak. Bunlar temiz. Buzdolabı poşeti, çöp poşeti. <clears throat> Hepsini koydum. Eve de ayırdım. Şunların içerisine deterjanları koyacağım.
Buna gerek kalmadı. Yumurtaya koyacaktım. Sen sığmazsa diye. Bulaşık deterjanı. O, o. Ee, şuna gerek yok herhalde. Evet, gerek yok. Bir şey daha alacaktım, unuttum ya. Küçük bir şey kap olur olsaydı. Şunun içerisine e, çamaşır deterjanı koyacağım. Şöyle koydum. Bunun üzerine aldığı kadar. Bir dakika arkadaşlar. Şu tavukları, patatesi. Böyle. İyi, hepsini aldım ya, çok şükür. Tavukları da buraya koydum. Altına bir sürü bez, poşet bilmem ne doldurdum. Şuradan alacağım. Şu sucuklar var, kaymak var. Kaymağı da buraya koyarsam iyi mi olur? Tereyağı, tereyağı, tereyağı koyacağım.
Şu ekmekler. Tereyağını koydum. Bunlar bu kadar. Hadi Mustafa bunları götürelim.
Ne? Anne.
Canım.
Ayakkabımı giyeyim terlik.
Sen bilirsin aşkım.
Aa, sen söyle ya, ben bilemem. Sence?
Evet tabii. Kahvaltılıkların üstüne koydum şu ekmekleri falan. Ee, sucukları da maden suyun üstüne koyacağım şöyle. Şimdi bunları arabaya yerleştireceğiz. Hadi bakalım. Hadi yavaştan götürelim. Bu kadar. Şu masadaki bardakları alayım ben. Burada bir sürü bardak var. Bir sürü bardak var.
Niye çorap giyiyor? Neden niye çorap giyiyor? Kaç tane?
Bunlar kurulacak. Airfryer götüreceğim diye düşünüyorum. Airfryer götürmezsem ee, şey olacak. Patates tavada kızartmak zorunda kalacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Aa, içeride bir sürü eşya var. Şöyle yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Evet, Göynük'e girişimizi yaptık arkadaşlar. Burası neresiymiş? <laughs> Yok, sağ taraf. Otogar gibi geldi de bakıyorum otogar da değil.
Yok, havalimanı orası.
Ya tamam be, saçmalama. Şöyle sağ karşı arkadaşlar, Göynük'e daha önce gelmiştim ben. O dağın eteklerinde biz havuzlu villada tatil yapmıştık.
Benim bu otelleri var enişte.
Sağa döndük.
Tekir olan.
Aa gördüm.
Aa gördüm, şu ev, şu ev. Aynen, bu taraftaki ev. Şu karşıdaki bak bak.
Ellemişler abi. Bizim daha şey. Evet. Boyamış. Boyamış.
Mavisini görmemiştim ben. Mavisi de var.
Şu olmasın.
Hayır. <laughs>
Heh. Bir de buymuş.
Şurası, şurası.
Ha bir de havuzun bir şey e, suyu yokmuş.
İşte.
<laughs> Bir şey diyeceğim, biz geçen
Doldurduk, hazırladık diye telefon açtı ya.
Daha değil, temizlemişler.
Şu ev, şu villa.
Çok güzel. Buranın da en güzel, güzel ha, değil mi?
Arkadaşlar. Güzelmiş. Gelin içeri girelim, gösterelim. Haydi bismillah.
Barlas bak.
Aa, mangal, şömine. Mangal orada olmuyor ama herhalde. Orada mangal olmuyor değil mi?
Nerede?
İçeride.
Yok aman. Mangalımız burada. Sizi oraya ayırdık.
Ya orada var ya işte.
Ha.
Mangal orada yapabilirsiniz.
Çok güzel.
Hoş geldiniz.
Eyvah, ben Galatasaraylıydım, ben girmiyorum.
Şu kedi şey var burada, kedi ve haşereler için.
Havuzun üstünde beyaz bir şeyler var. Onlar ne?
Ablam rüzgardan, dışarıdan, şeyden.
Sanki yeni
Şimdi atar onu.
Şey, klor, klorlu değil mi? Klorlu.
Tabii şimdi onu atacak.
Temizlendi değil mi çocuk bebek var ya?
Nasıl?
Temizlendi değil mi havuz?
Klor atılıyor ya, onun için diyorum.
Bebek var ya.
Bu temizleme demek. En temizi. En en kaliteli ürünler kullanılıyor.
Ay Barlas'cığım bak oradan aşağı inmeyeceğiz.
Özgün, özün içinde yüzde yüz gün özgürsünüz ya.
Şurada oturacağız, orada geçeceğiz.
Barlas'ımızı gördüm.
Burada masa, aa, ayakkabısı.
Önce yemek sonra. Ama bir daha gidersin.
Gel buraya Barlas.
Buyurun.
Ben sigortamı açayım. Niye video çekiyorsun abla? Nasıl ablam öyle de mi?
Ha ben e, YouTube'a video atıyorum da.
Yok yani.
YouTube'a video atıyorum.
Şimdi bir, sizden önceki müşterimiz buraya şey koymuş.
Aa o yapmış.
E, plastiği söktüm ben.
Masası burası mı? Burada mı yemek yiyeceğiz?
Şöyle abla yemeği dışarıda
Koymadan koyuyormuş tabii.
Var mı orada?
da yiyebilirsiniz, burada da yiyebilirsiniz.
Ayşe nerede yiyeceğini de mi soruyorum Allah'ını seversen ya.
Ay ne kadar güzel. Şu lambaya bak.
İnternet.
Olsa bizim için daha iyi.
Olmaz bizim olmaz.
Enişte gel.
Gel gel eniştesi gel gel. Ben bu, bu anı ben çok
Sol al abla, sol.
Burası, burası sizin.
bekliyordum.
Burası sizin.
Ha tamam. Abla sol.
Ben bilmem.
Abla sol en kötüsü.
Gel, gel.
Sen buraya al abla, buraya. Sol çok kötü.
Burası iyi değil mi? Vallahi ben bilmem.
En kötü orası zaten.
He.
Ben kötüyü alayım dedim ben sadece.
Yastık yorgan varsa tamam, sorun yok.
E, ne yastık yorgan ne yapacağım?
Yorgana gerek yok.
Pike bile çok rahat.
Klima yok mu burada? Ha
Ne?
Var var.
var, var var.
Her odada klima.
Hepsi çalışıyor değil mi?
Ver. Aa genç kızımıza da buraya ver.
Şu şeyde şunu çok beğendim.
Buranın genç kız senin, burası senin. Bak.
Heh, orası.
Burası senin, gel.
Aa, Miray'ın odası.
Gel burada kalsın.
Ne kadar güzel.
Aynen aşağıda.
Anneniz aşağıda yatsın, o çıkamaz, doğru.
Siz buraya alın. Sol taraf kötü.
Heh. Aynen. Gerek yok, buraya şey yapma.
Evet, küçük orası. Küçük abla oraya bir şey yaramaz.
Bir bizim şey var orada.
Burası benim, ben, ben burada yatacağım, ben bilmem.
Bizim şey, bizim şeyde var.
Oturayım bari. <laughs>
Bebek yatağı da var ya onun için.
Bizim bebek yatağı var.
Ama ebeveyn banyo olan anne babanın olur, olmaz öyle.
Biz anne babayız.
Ben bunu videoda gördüm.
Ha biz aynı babayız, biz aynı babayız.
Biz anne baba oturuyoruz.
Fotoğrafta gördüm, ben burayı beğendim.
Çocuğu çok olan kazanır. Çocuk gibi.
Aşk gel çabuk gel.
Ben bir, iki,
Bir, iki. Ama yazık
İki
o da benim çocuğum,
değil.
tane, iki tane yarın gelecek.
dört, beşinci o.
Ahmet
Burası.
İki tane daha var,
aşağıda.
Yazık değil mi?
gelecekler.
Çocuk buraya geniş geniş almış.
Evet, şu bu geniş geniş yatacak.
Bu banyo.
Orada da, da dar olmaz.
Ha, kaç kişi daha geliyor?
Bir de burada bağlı.
Şurası ne kapalı?
Kaç?
Yok yarın gelecek.
İki kızımız, iki kızımız var ya.
Çift mi oldu?
Kız yok, kız kız ikisi de.
Ha, tamam.
Barlas nerede yatacak?
O zaman burada da yatağına Üniversiteden geliyor da.
Barlas'a yatak getireceğiz ya, o, o yüzden biz
Ortanıza yatırın.
He.
Abla dikkat edin ha. Bunu açıyoruz ama hani
Aynen.
Ha burayı açmayın ha.
Burada var.
öbür camlar da aynı şekilde.
Bir de hava alsın biraz.
Bunu Barlas açamaz değil mi?
Diğer camlar da aynı şekilde böyle.
Bunu biz kapatalım.
Hatta diğerleri direkt aşağıya bakıyor.
Aynen. Bu işte.
Abla şu
Barlas aman gözümüzün önünden sen
şöyle balkonumuz
Harika.
şey tehlikeli ya aşkım.
Evet, evet.
Merdiven.
Çok güzel.
Evet, evet.
Kaç para eder bu villa satsa?
satmaz. Yani şu an ben en en kötü villayı on yedi buçuğa sattım burada.
Temiz değil mi? Burası temiz.
yirmi beş eder şu an.
Şuradan havuzu göstereyim.
Yok, büyüklüğünü şey
Yemin ederim çok güzel arkadaşlar.
normal
Harika.
Şey çıkarsın ya şunu.
normal şeyden çok e, evet.
Yüzde?
Bunu yapan otel sahibiydi. O krize girdi. Başka bir otel sahibine sattı.
Canım.
O da e, Göcek'te oteli var.
Bu kadar. Yukarıda oda var mı? Yukarıda da var mı oda?
Yok yok.
Var da kapalı onlar. Orada bir oda daha istiyorsan var.
Ha.
Ama gerek yok.
Ee, şimdi biz burada yatacağız. Ee,
Ya Ayşe ne yapacaksın?
Ayarlarız ya biz.
Yani nereye yatacağını da mı söyleyeceksin adama ya?
Ayarlarız. Ayarlarız anne ayarlarız.
tamam tamam. Yukarısı, yukarıya hiç çıkılmıyor.
Ya yemin ediyorum var ya.
Teras meras yok değil mi?
Gökhan şimdi diyecek bir şey yapma.
Terası kapattık abla. Şahsın kendi özel eşyalar vardı. Kapattık.
Evet abi satsam böyle uğraşmazsın yüzde bir.
Canım sen niye uğraşıyor olarak görüyorsun?
Niye uğraşma? Nerede yatacaksın? Ne yapacaksın?
Anne emlakçı maçı aynı anne.
Ve sor,
Emlakçı hatırlıyor.
Diyor her şeyi soruyor.
sohbet muhabbet ediyormuş gibi soruyorum ben. Burada Miray senle
Annem de varsa zaman kötü.
Ya akşam gelsin Gökhan bir de uyutsun bizi.
annenle burada yatacaksın. Ya da annenle Ahmet burada yatsın, sen yukarıda yat.
Sazımı, gitarımı diyormuş bir şey.
Ahmet burada yatar ya.
Ahmet burada Aynen burada.
Yok yok.
Burada yatar anne, orada Dilara anne var ya.
Akdeniz akşamları şarkısı.
Çıkamam.
He.
O geç gidiyor yani.
Aynen merdiven var.
Ahmet gidiyor dedin ya yarın.
Teyzeciğim nasılsın? Teyze güneşte kaldı.
Anne.
O biraz hasta.
Aynen merdivenden çıkamaz, yukarısı bir.
Ya gel teyze iyisin.
Aynen. Çıkamaz zaten.
O yukarısı hasta ya, seviyor.
Gel teyzem gel. Ha ondan. Tamam teyzem.
Dursun, dursun.
Ha orada değil mi lan sen şurada? Allah.
Ah. Ay ay. Orada mangal yapacağız. Tamam. Başka da bir işimiz yok.
Ya sen sor havuza nasıl gireceğiz?
Şimdi havuzun üstündeki rüzgardan dolayı bir toz toprak vardır hani şeyin.
Atlayacağım mı? Yan mı gireceğim?
Şimdi kenara atar sonra zaten e, o.
Kloru yapıldı değil mi?
Abla havuza bak, içecek kadar rengi var değil mi?
Havuz biraz küçükmüş ya.
Havuz küçük şeye göre.
Evet.
E, sıcak mı havuz?
Şimdi şey sıcağı kadar, güneş kadar.
elli metre yüzmezse.
Şu anda yirmi altı derece falan.
Çok güzel. Yarın da böyle olursa biz içinden çıkmayız.
Yarın yağmurlu.
Biraz başta serin gelir sonra düzelir.
Değil mi?
Çok güzel, çok beğendik. Biz seneye de geliriz buraya.
İnşallah.
Eyvah, adam indirim yapacaksa da yapmaz galiba.
İndirim yaparsan seneye geliriz. <laughs>
Beğendim diyor, niye yapsın ki?
Havuzu küçük.
Seneye on beş.
Ama o yatak odasına ben benim girmem lazım mesela seneye gelirsen falan.
Oğlum bir dakika dursana ya. Bir dur.
Öyle beğenmediğim biraz bir iki yönü var.
Ama dur oğlum.
Bırak bir gitsin gelsin ya çıplak ayakla.
Abla seneye satın alalım, istediğini yap.
Satın alın tamam. <laughs>
İstediğini yapalım.
Evet.
Abi şu diğer tarafa
Teyze sen hangisi senin oğlun? O mu yakışıklı yoksa kız mısın?
Kızı, kızı.
Öyle mi? Sen bu kızı nerede doğurdun? Sosyete mi o doğurdun? Sen benim gibi köylü kadınınsın. Benim anama benziyorsun.
Köylü köylü, bu da köylü. O da köylü.
Bu köylü camuz bok atmadı mı? Tavuk bakmadı mı?
Vallahi hepsini yaptım. İnek, koyunlar, inekler hepsine ben baktım.
Yalan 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 yalan.
He?
Yalnız bok atan benim ya.
Koyunların o altı var ya, koyunların altını ben temizledim.